Merhaba değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlere neden köprü diyotların çıkışına 400 voltluk kondansatör takılıyor bunu anlatacağım. Telefon şarj aletlerimizde, laptop adaptörlerimizde, elimde gördüğünüz televizyon güç kartında, bir sürü adaptörümüzde, yani SMPS mantığıyla çalışan tüm adaptörlerde AC'yi DC'ye çevirdikten sonra köprü diyot çıkışına 400 voltluk kondansatör takılıyor. Bunun nedeni ise AC gerilimin tepe değeri etkin değerinin 1.41 katı olma sebebinden dolayıdır. Yani AC gerilimin tepe değeri bir AC sinyalin ulaşabileceği en yüksek voltaj değerini ifade eder. Etkin değer ise alternatif akımın bir direnç üzerinde harcadığı gücün aynı direnç üzerinde aynı gücü harcayarak DC voltajı eşdeğer olması. Değeri devre üzerinden açıklayayım arkadaşlar. Etkin değer bizim 220 volt AC gerilimimiz. Şurada bulunan 4 adet diyotun birleşmesinden oluşan köprü diyotumuz var. Bunun AC girişine uygulandığında 220 volt gerilim. Çıkışta bunun 0.9 katı DC gerilim çıkmasına etkin değer diyoruz. Yani 220 çarpı 0.9 198 volt yapar. Tepe değeri ise köprü diyotun çıkışında bir filtre kondansatörü varsa bunun 1.414 katıyla çarpılmasından dolayıdır. Yani 220 çarpı 1.41 311 volt yapar. Yani burada da tepe değerini görüyoruz. Hemen bunu ölçümlerle göstereyim arkadaşlar. Gerekli ayarlamaları yaptım. Kartıma enerji verdim. Şu an multimetrem AC kademesine ölçümlere başlıyorum. 245 volt. Şebekeden gelen 245 voltumuz şurada bulunan akım sınırlama bobinine geliyor. Buradan sonra şurada bulunan sigortaya, sigortadan geçip kuplaj kondansatörüne geliyor. Burada kuplaj kondansatöründe yüksek frekanstaki parazitler filtrelenerek hemen onun yanındaki emi filtre bobinimize geliyor. Bu bobinde ise düşük frekanstaki parazitler filtreleniyor. Bobinden çıktıktan sonra şurada bulunan köprü diyotumuzun AC girişine geliyor. Burayı ölçelim. 246 volt. Köprü diyotumuzun şimdi çıkışını ölçeceğiz. İlk önce DC kademesini alıyorum. Burada AC'nin tepe değerini görüyoruz. 345 volt. Hemen hesap makinemizden çarpalım. 246 çarpı 1.41 346 volt. Kondansatörümüz 346 volt gösteriyor yani 345.2. Yani kondansatörümüz sağlam. Eğer bu değerin altında gösterseydi kondansatörümüz arızalı diyebilirdik. İlla şişmesine gerek yok. Değer de kaybedebilir. Değeri kaybolabilir. Peki burada 346 volt görüyoruz. Neden 350 volt değil de 400 volt kondansatör takılmış? Bunun nedeni ise şebekedeki dalgalanmaları önlemek için. Ve her zaman değerin üstünde takılıyor, devrenin uzun ömürlü olması için. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.